Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çağlar Boyu Savaş sistemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, aslında biz oyunu bitirmiştik. E, generallerin hepsini yenmiştik. Son generalini de yenmiştik arkadaşlar. Dünkü videomuzda ve bayağı zorlu olmuştu ama yenmiştik arkadaşlar. Yani en azından benim için çok zorlu olmuştu. E, ve ama sonuç olarak tüm generalleri başarılı bir şekilde alt etmeye başarmıştık. E, o yüzden oyun bitmişti arkadaşlar. Yani şu an aslında oyunda yapacak başka bir şey kalmadı, yani yapacak bir şey. E, bugün bir challenge yapacağız arkadaşlar. Şöyle execute modu açıyorum. Zaten e, bundan önce Engin Boş Space'in videosunu attım. Orada da söylemiştim. Tüm generaller versus bizim dev robot arkadaşlar. Öyle bir challenge yapacağız. Şöyle yapacağım challenge arkadaşlar. Direkt dev robotu salmayacağım. E, şöyle son çağa geleceğim. Bir tane şu anti armor'dan basacağım arkadaşlar. Şöyle hızlandıralım. Anti armor'dan basacağım arkadaşlar. Hiç yükseltmeye bile gerek yok. E, anti armor'un e, mesela en azından bu çağ için, yani diğer çağlarda bu biraz daha zor olacak ama aslında ben şu an e, normal e, bize direkt dev robotu da çıkarın. Direkt zaten açık ara ilk generali alır ama e, çıkarmıyorum yani. Ortada savaşsınlar diye. Bakın şu an mesela kendisi alıyor mesela. Bakın geldi mesela sığır. Ben de basıyorum şimdi. Böyle yapacağım arkadaşlar. Zaten dev robot gelene kadar şey olur yani. Evet. Böyle geldi ve evet arkadaşlar. Şimdi ilk general versus e, dev robot. E, açık ara zaten yani bayağı vurdu ama zaten baksanıza yani. Bak dev robotu çok az vuruyor. Açık ara zaten burada dev robot ilk general başarılı bir şekilde yeniyor arkadaşlar. Güzel bir challenge olacak bu. Bayağı güzel bir challenge olacak ve benim de gerçekten zevk aldığım, oynarken yani yaparken zevk aldığım bir challenge olacak. Şimdi arkadaşlar General Gerard'a geçelim arkadaşlar. İkinci generalimize. Bu, bu da bildiğiniz öyle Tanrı spells'ları falan kullanılıyordu. Şimdi aynısını burada da yapalım. Şöyle bir tane anti armor. Evet, gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Şimdi bu Sparta çağı, o yüzden ne yapalım? Anti armor'u şöyle biraz seviye yükseltebiliriz. Adam önündekini sıkamıyor ya. Tamam, şimdi sıkar. Hatta bir seviye daha yapalım. Armor'unu full yapayım hatta. E, ikinci genelde açık ara alacak arkadaşlar. Zaten öyle bir olay da var yani. Adamlar vuramıyor bile. Evet, geldi bizimki. Saldım arkadaşlar dev robotu. Evet, biraz canı gitti ama zaten burada da açık ara aldığını göreceksiniz. Gel. Koşuyor, geliyor, koşuyor bizimki. Evet arkadaşlar, dev robot bunun da içinden geçecek. Bizimki bin iki yüz vuruyor, bu dört yüz vuruyor. O da fazla vuruyor. Allah var şimdi ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da e, dev robot açık ara alıyor. Benim en merak ettiğim arkadaşlar Stalin ve yani Stalin'i çok merak ediyorum. Bir de yani yani Napolyon da alır diye düşünüyorum. Bu da merak edici. Yani bu da bayağı vuruyordu yani. Yani bu ikisini çok merak ediyorum. Zaten şurada kesin yenileceğini biliyoruz. Çünkü dünkü videodan e, gördüydük. Şimdi evet, filli düşmanımızı file üzerindeki e, generale geldik. Bu da binici bir general yani. E, fillerin falan ordunun senin içinden geçecek diyor. Boş yapıyor yani. İşte gene anti armor. Şimdi şöyle bir basalım abi. Bunu da açık ara yener diye düşünüyorum ya. Benim de tabii tahmin edebilirsin. Tahmin ediyorum yani. Ee, siz de tahminlerinizi yani şey için yazabilirsiniz. Stalin mesela, Stalin yener mi? Rasputin'i yener mi? Onları yaz-, yazabilirsiniz. Evet, bu, bu adam kuleyle başlıyormuş. Evet, geldi bizimki fille düşman. Evet, fil böyle geri tepiyor. Bakalım arkadaşlar dev robot bunu alabilecek mi? Alır diye düşünüyorum yani. Çok zor bir şey olacağını sanmıyorum. Evet, şöyle yavaş çekimde de izleyebiliriz de. Bu biraz ağır olur. Ya şöyle normal çekimde de izleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an fil itiyor bayağı ama yani yapabilecek pek bir şey yok. Yani bizim base'e doğru itiyor ama. Evet arkadaşlar. Ee, bu e, genelde açık ara yendik. Şimdi neydi? Gongas Kank var. Şimdi sırada Gongas Kank değil, pardon, Firavun var. Firavun. Firavun da yener ya. Firavun biraz, birazcık daha zorlu bir şey Firavun ama Firavun da yener arkadaşlar. Firavun da yener. Şimdi anti armor'u salıyorum burada. Direkt şeylerini bence full yapalım arkadaşlar. Hatta şöyle üstüne biraz ulti atalım. <laughs> Bir de Secret modda böyle e, şey yapabilirim. Bilerek belki Çağlar Boyu Savaşı silmeyeceğim arkadaşlar. Silmemeyi düşünüyorum. Böyle Hatchet modda canlı yayında eğleniriz. Yani öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Düşünmüyor değilim. Şimdi adam vuruyor bizimki, vursun abi. Vur şu şeye de vur. Çakala da vur. Çok güzel. Şimdi bu Firavun'u da çıkardık arkadaşlar. Gelsin. Firavun ne kadar vuruyor? Firavun yüz seksen dokuz vuruyor. Firavun az vuruyormuş ya. Artık Firavun böyle ay, güçlü bir şeye benziyor da az ya. Canı mı fazlaydı bunun? Canı biraz fazlaydı herhalde. O canım fazlaymış arkadaşlar. Evet, bu biraz daha zorladı. Ama bakın bunu da aç baksana abi. O bizim dev robotun canı gitmiyor ya. Yani dev robot bu oyunda yani bir de biz kullanabiliyoruz sadece, bayağı güçlü bir şey. Ama oyun en güçlü şeyi arkadaşlar şu. Oyun en güçlü birimi şu arkadaşlar. Voltanator çok güçlü. Yani bizim dev robotla bu Voltanator kıyaslasak yani yirmi otuz tane bizim dev robotun, yani otuz tane bizim o dev robotun gücü anca bir tanesine bundan yeter. Çünkü bayağı vuruyor yani. Yani otuz tanesi anca yeter diye düşünüyorum. Şimdi Gongas Kank var sırada. Gongas Kank. Hadi bakalım. Bu, bu da biraz zorlayar diye düşünüyorum. Bu da biraz zorlayabilir. Şimdi bastım gene. Anti-armor'u full yapıyorum ya. Oo, sen biraz fazla bastın reis.
Tamam, bu adamın da çıkaralım arkadaşlar. Bu adamı da çıkaralım. Hepsini sıra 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 savaştırıyoruz arkadaşlar. Ananı satayım. Adam tabii şeye basınca artiste bak. Sanki böyle sende var da bende yok artist. Tam sıkıntı yok. Bizimki gene geldi. Manyak bilim adamı. Ben bu bilim adamına bayağı e, dünkü videoda sinirlenmiştim ama seviyorum kendisini. Evet geldi bizim Gongas kanka arkadaşlar. Vurun abi şunu ağzına ağzına vurun şu bilim adamının. Şimdi ağzına ağzına vurun. Evet bir sızını izleyeceğim arkadaşlar. Her ikisi de yavaş yavaş gelsin. Bakalım nasıl bir savaş ortaya çıkacak. Evet geldi. Şimdi Gongas Kank'ı da açık ara yener. Evet. Gongas Kank vuruyor atıyla vuruyor atıyla ama maalesef yenemiyor. Ama bak bu biraz daha canını götürdü bizimkini. Şimdi Hades, Hades, tipsiz Hades seve. Ama ben bu adamı seviyorum ya. Bu adamın olayı güzel. Bu adam çünkü generaller modundaki özel, eşi benzeri olmayan bir general. Çünkü karışık yol diyor. Aa, o zaman nasıl yapacağız? Anti-armor olayını. Oğlum yıldırım atma lan artık. Ey, nasıl yapabiliriz? Bu adam karışık adam yok. Ha şöyle yapabiliriz gene. Ay yok aynen, sıkıntı yok. Sürekli ulti yollarım ben de. Adam Sparta çağını gözüküyor ama e, ama öyle bir şey yok aslında. Hayır! Arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Tekrar. Ay, ay. Dur, tekrar yapıyoruz. E, fail oldu arkadaşlar. Ben orada gaza geldim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, öyle bir şey yapmak istememiştim aslında ama. Dur bekleyelim abi. Şu adamın ultisinin bitmesini. Ya adam şimdi uzay çağındaki adamı da yollama ihtimali olduğu için ben bayağı ulti bastım daha demin. Baksana abi şunlar da bayağı vuruyor. O zaman ben ulti atmayayım abi, tamam. Anti-armor sandığımdan güçlü çıktı diyecektim. Bak uzay çağındaki bir adam gönderdi mesela. O zorluyor bizi biraz. Ama taş devrindeki ezik kalıyor. Ve arkadaşlar evet çıktı bizim ee, deli manyak. Bakalım şimdi Hades'in köpekleri versus bizim dev robot. Şimdi ikisi de hiç hasarsız ama abi bakın gördüğünüz gibi abi bunun Hades'i de açık ara yeniyor ya. Ya bir şey değil mi? Dev robotun tek yenemediği, evet vuuu diye bağırdı. Bunu da güzel bir şekilde yendik arkadaşlar. Ya biraz savaş, savaşlar e, bayağı kısa sürüyor arkadaşlar, kusura bakmayın ama böyle yani. E, ama Stalin, Stalin çok merak ediyorum abi. Yani eğer Stalin'de falan alırsa zaten oyundaki tek alamayacağı şey bu olacak. Bu da bayağı güçlü abi yani. Bunu da alamazsın bir zahmet ya. O da bayağı güçlü. Şimdi Napolyon, seviyorum seni. Fransız komutanı. Fransız komutanı. Fransız komutanı ne abi? Şimdi ee, abi gene çağ atlayalım. Şimdi gene basalım. Şimdi anti armor'u gene full yapacağız. Tabi burada her türlü full yapmamız gerekiyor.
Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur ultim sesine. E, sanmıyorum rahatsız olduğunuzu ama gene de umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Arkadaşlar böyle böyle yapacağım. Adam çıkana kadar. Gerçi hayır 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 hayır. Oh, hiçbiri değmedi ve arkadaşlar Napolyon'u da çıkardık. Napolyon güçlüdür abi. Napolyon güçlü güçlü. Napolyon zaten bizi zorlamıştı. Napolyon en çok zorlayan şey e, ilk zorlayan e, general bize. Evet arkadaşlar dur. Bunu bir iki hızında izleriz arkadaşlar da. Abi Napolyon da çok kolaylık. Ama Napolyon dokuz falan vuruyor. Napolyon diğer generallere kadar iki üç kat daha vuruyor. Ama Napolyon iyi götürdü. Yani diğer generallere kıyas gene iyi götürdü. Ve şimdi merak ettim. Ee, rakiplerden biri. Generallerden biri. Bakalım bunda ne olacak? Hemen şurada gene. Son çağ. Şöyle. Şunlara full yap. Tamam. Oyun kasma abi. Oyun kasma. Büyücü yürü git. Tamam arkadaşlar ya. Zaten adamımızı öldürürlerse bile ben tekrar anti armor basarım da zaten öldüremiyorlar abi. Yani çağ fark çok çağ yani bir çağdan bir çağ yani bir çağın askerle öteki çağın askerleri çok fark ediyor abi, baksana. Evet şimdi Rasputin çıktı abi, bu adamı merak ediyorum. Şimdi bu adamı alabilir. Çünkü bu adam da e, fark ettiğin kadarıyla arkadaşlar bir, bir, yani birine vurduğunda kara böyle mor bir bulut oluşuyor ve o ekstra bayağı hasar veriyor böyle. Zehir gibi bir şey yani. Ha evet ama yani evet bakın yetmiş sekiz yetmiş sekiz olanlar zehir gibi ama o evet Rasputin'i yendik ama bayağı da vurdu yani yüzünde o, evet. Çok da merak edilecek bir şey değilmiş, Rasputin'i yendi. Şimdi abi bu Stalin'i merak ediyorum ya. Stalin oyunun en zor ikinci generali. Ee, abi şimdi bakalım, şimdi burada iki tane anti armor bastım ama çünkü burada gerekli abi. Burada hatta üç bile de olabilir yani. Gerçi ben sürekli ulti basarsam şey olur da. Şimdi bakalım sürekli ulti basıyorum şu anda. Tamam, anca Allah'tan base'e e, ultiden vurmuyor. Tamam çok güzel arkadaşlar. Şu anda Stalin'i çıkardık arkadaşlar. Sen çıkardık ve e, abi base'e kadar vuruyor. Base'e kadar Allah'ın ayısı.
Abi bu arada haksızlık var. Hayır, benim adam önceden vuruyor. Neyse biraz daha zorla bizim adamı. Gel abi gel gel gel. Evet arkadaşlar bakalım Stalin versus Dev Robot. Hadi abi bunu yavaş çekimde izlemeye değer. Evet arkadaşlar Stalin versus Dev Robot ve abi bizim Dev Robot bunu da aldı ama bu güzel bir kapışmaydı. Bu güzel bir kapışmaydı. Evet, Stalin e, bayağı iyi direndi arkadaşlar. Stalin ama uzaktan uzaktan vurdu arkadaşlar dev robota. İyi götürdü canını. Evet arkadaşlar Stalin savaşı güzel savaş oldu. Şimdi e, dayağı yemeye hazır mısınız arkadaşlar? Dayak yiyeceğiz şimdi. Güzel bir dayak yiyeceğiz hem de. <laughs> Allah'ım ya çok fena bir dayak yiyeceğiz abi. Hatta abi antarmonu hepsini sal abi. Bu ne? Aa, yanlış bastım. Neyse abi biz ne ara canlı götürmüşüz Base'in. Ha adamı vurduk ya, adamı vurduğumuzdan aynen. Arkadaşlar dayak yiyeceğiz şimdi. Çok güzel bir dayak hem de yani. Ee, evet arkadaşlar bizimki çıktı. Voltanator bizi dün bayağı zorladı. Evet arkadaşlar dev robotu salıyorum ama yani dayak yiyeceğiz yani, net dayak yiyeceğiz. Abi antiarmorlar niye bu kadar fazla vuruyor? Oğlum antiarmorlar niye bu kadar fazla vurdu? Arkadaşlar neyse. Şu an yeniyoruz ama ha. Bunu yendik sayar mıyız? Abi yendik sayamayız tabii ama. Evet arkadaşlar dev robot hani <laughs> dayak yemeye hazır ama yok abi normalde alamıyor. Bir dakika normal tekrar gelelim arkadaşlar. Normalde araba alamadığına göre ama onu aldık sayılır hadi hatırımız için. Aslında alamıyorum ama aldık sayalım. O, o savaş güzeldi. Şimdi gene yapacağım o challenge'ın aynısını. Şimdi bakın Beyza vuruyoruz tamam mı? Beyza vuruyoruz. Abi Voltanator abi dün biz daha zorlamıştı dün. Vallahi dün o daha fazla canı vardı sanki. Bugün bayağı az canı vardı bunun. Bugün şimdi savaştım sanki canı bayağı azdı ya. Çok güçsüzdü yani. Evet arkadaşlar Voltanator'u çıkardık abi. Evet Voltanator'u çıkardık arkadaşlar. Bakalım geliyor bizimki. Çünkü dün de yükseltmemiz falan fulldü. Yani ilginç bir savaş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bizimki geliyor. Evet. Ee, iki tane dev robotun kapışması arkadaşlar. Aslında bir şey değil mi? Bizimki de alabilirdi abi. Yok alamıyor ya. Açık ara alamıyor yani. Bu sefer açık ara biz yeniliyoruz abi.
Ama bizimki bu yarı canına kadar getiriyor arkadaşlar yani. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Abi bizim otuz tane robot falan bunun anca gücüne gelir dedik ama iki tane robot da yetiyor. İki tane robot anca bir tane Voltonator'un gücüne yetiyormuş. Ben yanlış hesap yapmışım ha dün. Ama dün daha güçlüydü sanki ya. Abi ben mi yanlış hatırlıyorum bir şey ya? Bakın. E biraz hasarını gittin canım abi. Tam iki tane robot hallediyor zaten. Hadi sen al bakayım. Sen, şeref sana bırakıyorum. Allah belanı bir. Oğlum bir şey de becer lan. Neyse alacak alacak arkadaşlar. Aldı aldı ve evet. Oğlum ölsene. Ya illa ultimate basacağım sonunda, evet. Abi böylece insan ses çıkıyor. Biraz daha bir robotik ses çıkarsaymış iyiymiş. Neyse arkadaşlar o zaman videolarına bakarsan bu videomuzda arkadaşlar Çağlar Boyu Savaş ikinin e, tüm generalleriyle dev robotumuzu, bizim çıkardığımız dev robotu kapıştık ve sadece bu, bunu alabiliyor, alamıyormuş arkadaşlar. Stalin'e e, ucu ucuna yeniyor. Bunu açık arayı diyelim. Bunu açık arayla yani bunu biraz daha uğraşarsa bunun açık arayı. Ras, e, Stalin e, bu ikisi bunu alamıyor. Bunu alıyor e, ama ucucuna. Geri kalan bunların hepsini açık ara alıyor arkadaşlar dev robot. Ama şöyle bir şeymiş, iki tane robot yani iki tane bizim çıkardığımız dev robot bunun e, gücüne yetiyormuş arkadaşlar. Ben otuz tane demiştim ama dünkü savaşı çok sanki daha güçlü gibi geldi. O yüzden arkadaşlar. Ya da H modundan mı bir şey var bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman videoda bakalım. Güzel videodu. Çağlar Boyu Savaş ikinin e, son videosuydu ama canlı yayında tekrardan oynamayı düşünüyor, düşünmüyor değilim. Düşünüyorum arkadaşlar, oynayabiliriz. Arkadaşlar video beğendiyseniz video like, abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşürüz şimdi. Kendinize bakın. Bay bay.